Adamlar indi bile mi?
Selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte harika bir PUBG Mobile'in yeni bölümüyle karşınızdayım.
Enemies ahead!
Umarım hali keyfiniz yerinizdedir.
Ortadaki evleri al, ortadaki veya baştaki evleri.
Gününüz çok geçiyordur. Evet, iyi seyirler. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Adam var o ev binalarda.
Pochinki'yi. Bir dakika oğlum, nerede? Zam bağırıyor acaba? Biz şiddete karşıyız. Kadına şiddete hayır.
I need a weapon.
Silah silah silah. Oğlum al lan.
I need a weapon.
O oğlum. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Buradan kesin güzel bir silah. Akrep çıktı işte, idare eder.
I need a weapon.
Lan. Akreple oynarız biz de. Ne var burada hiç. Al al. Allah Allah Allah.
Tarlaya buldum.
Acaba ben merak ediyorum da bu oyunu hiç loot yapmadan kazanan var mıdır?
M16 buldum.
Ben deneyeceğim. Hiç loot yapmadan kazanmaya çalışacağım. Ama kolay gelecek çünkü ben çok professional bir sporcu olduğum için biliyorsunuz yani. Uy ne kadar aha. Tanıştım şunu. Tanıştı uzuyor. Aynen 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 aynen. Aynen aynen aynen. Güzel güzel güzel.
Info var mı adamlarda?
Benim şu an hiçbir fikrim yok abi.
Direkt ben sizin yerinizde olsam nereye giderim biliyor musun? Abi gene militariye gidelim. Araba bulun, militariye gidelim. Milletin hepsi militariye gelecek. Alan militaride bitecek.
O adam hile yani. Her şeyi hile.
Tuzak var. Tuzak toplayın birkaç tane.
Ha köprü. Bir dakika.
Ve benzin falan da alın, benzin varsa.
Aynen aynen. Oğlum, ya botlar var ya bu arada hile. Yani botlar bir kız onu satıyor. Yani botlar da böyle yani bir kısım hile. Nedenini merak ediyorsanız. Çünkü benim direkt burada olduğumu nasıl biliyor bu şerefsiz? Ananı satayım. Aa 4 numara oyundan çıkmış gabrak.
Ya bırak işte yani.
Reis araba bulun hemen. Araba bulun. Benzin bidonu falan da alın, tamam.
Oğlum adam ne korktu lan öyle. Korku nedir bilmeyiz. Ben korkmam. Aa 4 numara. Oğlum burada nereye gidecek biliyor musun? Burada bir tane ev vardı. O eve çıkacağız. Orada var yani. Böyle böyle. Aynen aynen. Ananı satayım. 53 Mert. Abi o ev nerede? Ananı avradım ya. Aga ev nerede? Heh. Burası be.
Araba buldunuz mu? Numara.
Ben bulamadım abi. Yok, açılmış açılmış. Yine uğraşmadım. Bana ne?
Evet, burada motor var.
Ay ay UMP. Şunu at bir kere ya. Daha ne var? Şunu da at ya. Ha?
Marked a location.
Bak. Victorious.
Gel gel. 2 numara.
Lan bu. Ne bulmuş o? Göremedim ki. O M24'lü biriye yargı dağıtır. Öyle bir dakika. Araç bulmuş ya.
Hello. Hello. 4 numara oyundan çıkmış zaten.
Nasıl? Bay bay. Ananı ya. Kaşmer'in önüne gideni ya. Oğlum aklım çıktı vallahi ya. Ödüm bokuma karıştı ya. Ayak sesi mi duydum ben yanlış.
Alan nerede bitecek? Alan